İsmail YK.
Günaydın.
Kadir Azat Evil Incorporated. Evet arkadaşlar, Kadir uyandı. <laughs> Bugün Kadir'le birlikte hayatlarımızı değiştiriyoruz. Bu içerik sizden birinden geldi. Yorumlarda gördüm. Dedim ki aha ne güzel içerik, bunu çekeyim hemen kesinlikle. Kalk, yüz bakımı yapacaksın. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Sabah uyandım ya şimdi. Oturacağım yarım saat Reels izleyeceğim. Burada yatarak öyle. Kadir her sabah kalktım Reels izliyor.
Saat olmuş bir, Kadir bu saatte uyanmıyor.
Sen yüz bakımı yapacaksın. Ben de yatacağım. Gel.
Hı?
Al benim bandanamı. Meşhur bandanamı al. Bak yüz bakımı. O şey var ya. Gergedan. Yatan gergedan şekli.
Bu bandajı takmasam olmuyor mu?
Ya takmasa olmaz.
Normalde bu kadar yıkarım, bitti. Yok köpük, yok bu. Hangisi köpük? Yeşil olan mı?
Vay bak o köpük möpük diyorsun ama şeyi, kağıt havluyu yüzünü çizmeden böyle böyle yapmayı da detaylar diyorum efendim. Neyse. Bu arada Kadir'in suratı peçeteyle kapalı ama bıyıkları ve kaşlarından bize Mona Lisa bakıyor oradan hala.
Bu video fikri çıkaran arkadaş. Hala video izliyor.
Yaptın mı yüz bakımını? Sabah uyanır uyanmaz Reels'eme o kadar kötü ki daha gözlerimi açamıyorum şeyden, çapaktan şeyden. Nasıl izleyebiliyorsun? Ben spora gideceğim.
Evet. Hadi kalk.
Niye kalkayım ya? Daha Reels izleyeceğim.
Hı?
Ne?
Video çektik zaten, yeter hadi.
Nasıl yani? Ne diyordun?
Yarım saat dolmuş gibi yaparsın hadi.
Arkadaşlar duyuyor musunuz? Sahtekar. Benim hakkım var izleme. Bir gönlüm rahat rahat izleyeceğim.
Evet. Ben çıkıyorum. Fırına gideceğim.
Neden fırına gideceksin? Anlatsana. Ya havle. Onlar hiçbir şey bilmiyor.
Fırına ne için gidilir?
Ekmek almaya gidilir. Sen ne için gidiyorsun?
Ben kahvaltı yapmak için simit almaya gidiyorum.
He. He. Ben her zaman fırından taptaze simit, ayran alıp yiye yiye eve geliyorum. Ama burada da yiyebilirsin. İlla hani yiye yiye gelmen gerekiyor.
Üf, koku da bir türlü çıkmadı buradan ya. Anahtarı almıyorum ha.
Al.
Ayakkabı.
Spora ineceğim.
Arkadaşlar bizim buraya kedi sıçmıştı. 2-3 gün önce falan. Yani ablanın temizlemesine rağmen hala koku çıkmıyor. Melik Efendi sabahın köründe simit yenilir mi ya? Yiyeceksin böyle. Dürüm yiyeceksin. Hamburger yiyeceksin, pizza yiyeceksin. Kahvaltıdan uzak insanlarız. Bakın kimi gördük burada. Bak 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 seni. Evet arkadaşlar geldik almaya. Beyefendi ayran içiyor ama ayran yok. Simit var mıydı acaba? İki tane alabilir miyim? Ayran bitmiş sanırım değil mi? Kolay gelsin. Aldık. Ama ayran bitmiş. Buradan markete gideceğiz. Marketten alacağız. Ayran içme bugün. Değil mi? Bugün de ayran içmesin değil mi? Bu arada kamerayla dolaşmak, kameraya konuşmak kadar garip bir şey yok ya. Ben şimdi markete giriyorum. Ben böyle her şeyi haber vermek zorunda mıyım bu arada? Evet arkadaşlar bizim mahalle böyle her yerde kedi var. Gel gel. Gel sen benim arkadaşım ol. Gel. Arkadaşlar. Her şeyde böyle arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar ayranı da aldım. Bakın burada neler var. Bana eşlik edin eve kadar. Sanki evin orada hiç kedi yokmuş gibi bir de siz gelin. Gel gel sen gel. Sen beni sevdin ben de seni sevdim. Ya vallahi kameraya konuşmak falan hiç bana göre değilmiş ya. Çok zor. Bir de ne konuşacağını da bilmiyorsun, anladın mı? Çünkü karşına <laughs> bakıyorsun yine kendimi görüyorum. Kendimle konuşmuş gibi hissediyorum. Yani Melik bu kadar konuşacak şey nasıl buluyor kamera karşısında ben de anlamadım. Arkadaşlar ben şimdi eve gireceğim. Bakalım spora gitmiş mi Melik Efendi? Paşam. Paşam hala video izliyor.
Öyle olması gerekmiyor mu?
Yarım saatten fazla oldu. Sen de bunu fırsat belledin ha. <laughs> Evet şimdi kahvaltı zamanı. Hadi yiyelim artık. Oh.
Ben kalktım, hazırlandım spor için. Suyumu da alıyorum. Aç karnına sabah sabah spora ineceğim. Saçlarım çok kabarık ya. Uf, banyo yapıp yatınca hep böyle oluyor. Kadir ne yapıyorsan dur. Ben spora iniyorum. Sen ne yapıyorsun?
Kitap okuyorum.
Ben playlistimi açacağım. Kitap okuma playlistim var benim. Sen o playlistteki müziği aynen. Sen onu dinleyip kitap okuyacaksın. Kendini çekeceksin. Enes abinin bana verdiği şunu oku al. Sait Faik Abasıyanık Alemdağ'da var bir yılan. İnce zaten. Belki bitirsin ha. Ne oldu?
Kalk lan yatağımdan.
Ha direkt benim yatağımda. Müziğin sesi okey mi? Kan vurdurma. Kralı yırtan kız dik dur. Hadi görüşürüz. Ha dur spor. Ayakkabılarımı giyeyim. Spor ayakkabılarımı giyeyim. Evet. Anahtar almadım. Kadir evden çıkmaz. Kitap okuması lazım zaten.
Kadir normalde arabayla gidiyor başka bir spor salonu. Allah'tan aşağıda var burada. Dışarı çıkmıyorum yani ben. Spor salonuna sadece şeyde gelmiştik. Aa, şifre var. Ha, açıldı. Yes, kimse yok. Oğlum burası ne güzelmiş lan böyle. Ben vallahi spora geleyim ha. Pilates topları falan da var. Woohoo! Ama bu çok yavaş. Arkadaşlar durun, ben sizi bir yere koyayım ya. Vallahi şeyden çok korkuyorum, böyle filmlerde şey oluyor ya. Hani böyle gidip böyle oha çok garip bir şey gitmek. Koşu bandının sonunda böyle hani insanı yutuyor ya. Oyunlarda, filmlerde oluyor. Ondan bir korkuyorum şu an. Mekaniksel bir kısmı yok. Bu parmak değil de bu başka bir şey herhalde. Kadir eğleniyor mu acaba? Ben eğleniyorum şu an.
Meanwhile.
Evet arkadaşlar, Sait Faik'in Abasıyanık kitabını okudum. <laughs> Şaka şaka. Alem Dağda Var Bir Yılan kitabı. Başlangıçta öyle bir hikaye. Okuyalım bakalım ne diyormuş. Arkadaşlar bu müzik beni uyutacak. <laughs> Abi müzik dinlerken kitap da okunur mu ya? Zaten ben normalde de 10 sayfa kitap okusam hemen uykum gelir yani. 22 sayfa okudum. Bence yeterli. Kitap güzel ama biraz karışık yani. Bir olay var hemen başka bir olay, hemen başka bir olay falan. Şimdi beyefendi spor yapıyor. Bakalım nasıl spor yapıyor göreceğiz.
Böyle bir şey var mıydı? Vardı. Kamera yamuk oldu ama. Ben spor yapayım ya. Vallahi burası çok güzel ha. Şöyle bir şey vardı. Aşağıdan alıyorsun. Değil mi? Böyleydi. Bu böyleydi diye hatırlıyorum. Bence doğru hatırlıyorum. Buraya ben bir Kadir'le geleyim, bana öğretsin bunları tam. Arkadaşlar korkuyorum, başıma geliyor. Oğlum çok ağır lan, bunu nereden ayarlayacağız? Aa hayır, ben şunu kullanmayı biliyorum. Bakın size bir havalı bir şey göstereyim. Ha, bakın şimdi. Bu bu kadar aşağı inebilmem lazım. Dümdüz böyle mi yapmam lazım? Oha, beynime çok kan gitti.
Ben küçükken, bakın size göstereyim. Evdeki pilates topumuz da vardı bir tane. Onunla evde bir ara sadece böyle ulaşım sağladım. Bakın koridorlarda falan böyle. Mesela bak şimdi annem orada da, annem beni çağırıyor, Melik geldi. Ben de böyle. Sonra geri dönmem gerekiyor. Hatta çektiğim ilk YouTube videosu denilebilir yani. O zamanlar küçükken, ilkokuldayken YouTube kanalım varmış gibi davranıyordum. Okul üniformalarımı giymişim böyle, kamerayı açmışım, sanki hayali YouTube kanalımla konuşuyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün size şöyle yapacağım falan filan diye. Öyle pilates topuyla aynı bu hareketleri yapıyordum. Şu an tam bir full circle moment benim için. Bu video gerçekleşti harbiden. Bu hareketleri gerçekten YouTube kanalımda yapıyorum. Son kez. Çok keyifli bir şey ya, böyle uçuyormuş gibi hissettiriyor. Vallahi yoruldum, sporumu yaptım, kaslandım. Müzik dinlemedim bu arada, sizle konuşmak daha çok sardı. Hadi çıkalım. Spor yapınca açlık böyle şu an tam had safhada. Çok acıktım. Kadir'in kitap okumasını bölüyorum ama. Spor sonrası açlık nasıl gibi bir şey biliyor musunuz? Ben hani Mardin vlogunda diyordum ya. Arabanın camı. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
O ne telefonunda?
Bakıyorum ne çekiyor?
Dizi mi?
Yok lan.
Oğlum telefonda niye bakıyorsun? Kitap okuyordun sen.
Kitap bitti.
Oha Kadir, ne çabuk bitirdin kitabı.
Spor ne çabuk bitti?
Oğlum ben yaptım işte spor.
Abi ben de 22 sayfa okudum. Hep böyle oluyor. Anne babalarda da böyle oluyor. Çalışıyorsun çalışıyorsun. Telefona bir bakayım diyorsun.
Heh.
Telefona bak görüyor. O <laughs> gidiyor.
Sen hep o dizi mi izledin sen hep? Dur bak ne diyordum size. Heh. Şu an hani spor sonrası açlık nasıl şey gibi biliyor musunuz? Mardin vlogunda diyordum ya hani arabanın, ben bir araba camı olmak istesem çevirmeli olan cam olmak isterdim ya.
Evet.
Aynı o şekilde hani şu an aç olmayı hak ettim. Hani durup dururken gelen bir açlık değil. Aşağıda tepindim ettim. Oğlum biz aşağı niye spora gelmiyor? Sen gidiyorsun ta nereye?
Hoca yaptırıyor ya.
Tamam işte benim de hocam sensin. Yazın Osman geldiğinde Osman hocalık da yapar bana.
Diyorum ya, biliyorum.
Şimdi yemek vakti.
Evet.
Sen yemek yedin mi?
Simit yedim.
Ha doğru, sen simit yedin zaten. O kahvaltı yaptı. Dürüm yiyeceğim. Ne et dürümü, tavuk dürümü.
Tavuk.
Uf.
Ama tavuk şişti.
Bir de neyse yemekten sonra ne yapacağımızı konuşuruz. Güzel kokuyor ha. Oo, katık gibi mi? Güzel. Benim kahvaltı. Oğlum Allah'tan bunu söylemişsin sana bir şey mi? Ben diyordum ki nasıl hamburger yiyeceğim. Evet arkadaşlar. Kadir'in ben olma saati. Ben daha demin Kadir oldum. Kadir de şimdi Fortnite oynayacak. Evet, Anakin Skywalker'ımız hazır. Kadir, ne kadar ne hatırlıyorsun? L2 ile vuruyorsun, doğru, okey.
X'le zıplıyor. Aha.
İnşaatı boş ver, inşaatı boş ver.
İnşaat.
Kareyle silahları alıyorsun tekrar. Al silahı al. Bir tane silah al oradan.
<laughs> Kamerayı, bununla kamerayı oynatıyorsun. Bununla adamını yürütüyorsun. Şimdi L1, L1'e bas, kalkan içirelim sana. L1, L1, tekrar L1. Tekrar L1. Heh. R2'ye bas, iç bunu. Heh, tamam. Adam geldi. Pompalıyı eline al. Pompalıyı eline al. Atla.
Bunu mu?
Evet evet, adamı koş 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 koş. Adamı hadi öldürürsün.
Nerede?
Zıpla, atla aşağı. Aha orada. Solda. Zıpla. Allah oğlum, tahta var, vuramazsın. Hadi hadi. Hadi hadi tekrar. Tekrar. Yes! İlk oyununda ilk 10'a girdi. 9 kişi kaldı. Aa evet, şu eve pusabilirsin. İn in in. <laughs> Arabayı yolladı aşağı.
Bilerek yaptım, yerimi bilmesinler.
Helal, çok iyi. Yeri bir o Eşref Tek. Alan geliyor, alana git. O bok kokinan. Yık, R2'ye bas. Koş. Silah al eline. L1 L1. Tek, hayır, normali al. Ay geldi. Normal silah al eline. O normal silah değil, keskin nişancı o. Heh.
Beşinci oldum. Nerede vurdu beni?
Ne konuştuğumuzu bilmesin, sana ne yapacağını tahmin edebilirsin. Söyleme, git şimdi.
Dünyanın en güzel cipsiyle biz. Reklam değildir.
İzleyecek arkadaşlar, zorunlu.
Evet ya, bunların zoruyla başladım.
Kadir bunu kaçırmaz.
Bunların zoruyla başladım.
Mardin'e gitmedim oğlum sen dizi için.
<laughs> Ben gitmedim köye.
Köye gitmedim yani. Köye gitmedim mi?
Giremedik köye. <laughs> Gördük, giremedik yani.
24 hours later.
Bir videonun daha sonuna geldik. Dün de o gün.
Dün
Bugün. <laughs> Aradan bir gün geçti. Nasıldı Kadir? Nasıl deneyim senin için efendim?
güzeldi ama dediğim gibi tek zorlu şey kameranın karşısında konuşup sürekli kamerayla böyle dolaşmak. O biraz garipti. Ama güzeldi, zevkliydi.
Evet. Bence de çok keyifliydi. Ben kesinlikle bu yaz spora ineceğim. Onu oturttu bana yani. Spor çok güzel, çok keyifliydi.
Evet arkadaşlar, herkese öneriyoruz.
Sağlıkta kalın, suyunuzu için. <laughs>
Kendinize çok iyi bakın.
Ya bu arada Kadir de dönüyor yazın Bodrum'a. Ben İstanbul'da olacağım yine belirli günlerde şeylerde ama bu da bir sezon kapanış videosu.
Evet.
Neyse arkadaşlar. Ne diyordum lan? Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Spor yapın, suyunuzu için. Bay bay.